Herkese selam sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Turkolister yazılımı sayesinde algoritmada nasıl diğer satıcıların önüne çıkabilirsiniz, bunları çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Lütfen kanala abone olarak desteğinizi gösterin dedikten sonra şimdi hemen bilgisayarın içerisine geçiyorum lafı uzatmadan arkadaşlar. Turkolister yazılımı ne işe yarıyor, nasıl kullanabilirsiniz, bunlar hakkında sizlere bilgi aktaracağım. Sınırsız olarak öncelikle ürün listelemesi yapıyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi yazılım eBay ve Facebook Marketplace'e şu aşağıda gördüğünüz toptancılardan ürün listelemenizi sağlıyor. Şu an AliExpress'te güncelleme var. Etsy'de de aynı şekilde bunlar bazen eksik bilgi çekebiliyor. Aklınızda olsun. Bunun için de çalışıyoruz. Ama Amazon'dan, Etsy'den, Facebook Marketplace ve Temu'dan ürünlerinizi rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi ürün yazılımı hızlı bir şekilde ürünlerinizi takip edip listelemenizi sağlıyor. Peki bu ne işe yarıyor sevgili arkadaşlar? Diğer satıcıların çok hızlı bir şekilde öne çıkmanızı sağlayacak. Çünkü diğer yazılımlarda her listelemede on binlerce kişinin önüne yeniden listeleme oluşturduğunuz için algoritmada oturmanız çok zor oluyor. Fakat şimdi Turkolister'ın bu yapmış olduğu açık sistemiyle sizlerin satışları çok daha hızlı bir şekilde ilerleyebilecek. Nasıl mı? Hemen gelin gösterelim. Şimdi örnek veriyorum. Ürünlerinizi buldunuz. Şu ürün hızlı bir şekilde eBay'de çok satıyor. Buraya geliyoruz. Ürünün adını kopyalıyoruz ve burada Copy to eBay butonuna basıyoruz. Copy to eBay butonuna bastığınız zaman sizi boş bir sayfaya atıyor. Bu sayfa arkadaşlar herhangi bir şekilde hesabınız bağlanmasın ve hiçbir şekilde hesaplarınız zarar görmesin diye bizim bilerek yapmış olduğumuz bir şey. Bu sayfayı sadece kapatmanız gerekiyor. Bu kısım çok önemli. Bu kapatma sürecini gerçekleştirdikten sonra şimdi bakın gelin ne yapacağız. Şimdi algoritmada eBay'de bu ürün hızlı bir şekilde öne çıkmıştır arkadaşlar. Bu ürünü bulabilmeniz için hemen eBay'de ürünü araştırmanız gerekiyor. Buradan ürünün adını yazarak çok rahat bir şekilde algoritmada araştırabilirsiniz. Benim önerim her zaman sol tarafta satılmış ürünler listesinden seçtiğinize emin olun. Çünkü bize algoritmada satılan bir ürün listelemesi lazım ki hemen öne çıkalım. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu ürün daha demin satılmış. Ben bu ürüne tıklıyorum. Aynı ürün olduğuna da tabii ki dikkat edin. 9 kere satılmış bir ürün üzerinden listeleme yaptığımızda sıfırdan listeleme yapılmanın ne kadar fark ettiğini göreceksiniz. Sol alt köşede Sell Now butonuna basıyorsunuz ve buradan bu listeleme üzerinden ürün oluşturacağız. Bu kısım çok önemli. Çünkü zaten halihazırda satmış bir ürün üzerinden listeleme yapınca arkadaşlar algoritma sizi bir anda hemen belki en arka sayfalardan en ön sayfaya çıkartıyor. eBay kazineyi bilmeyen arkadaşlar aslında eBay'in triklerinden bir tanesi bu. Yüz binlerce eğitimini aldığınız kişi sizlere bu bilgiyi büyük ihtimal paylaşmamıştır. Sebebi de şu: bunu gerçekten bilen kişi çok az. O yüzden kanala abone olup videoyu beğenip yorumlarınızı yazdığınızda Destek olduğunuza emin olun dedikten sonra şimdi buraya geldim. Hiçbir şey yapmıyorum. Post data bölümüne tıklıyorum ve ürün saniyeler içerisinde bilgileriyle beraber geliyor. Tek yapmanız gereken burada fiyat güncellemesi. Fiyat güncellemesini yaptıktan sonra arkadaşlar ne kadar satmak istiyorsunuz? Ben örnek veriyorum. Buradaki senaryoda bunu 60 pound'a satmak istiyorum. Buraya 60 yazıyorum ve ürünün stoğunu da 2 yapıyorum ve ürünü listeliyorum arkadaşlar. Bu kadar basit. Ürün listelemesi sağlandıktan sonra artık hesabımda ürünümüz listelendi. Şimdi Turkolister'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi eklentiyi kullanarak bu işlemi yapmanız gerekiyor. Eklenti olmayan arkadaşlar çok rahat bir şekilde buradan indirebilir Google Chrome mağazasından. İndirdikten sonra buraya geliyorsunuz ve buradan ürünün bilgilerinizi girerek arkadaşlar şuradan hesabınızı aktif ediyorsunuz ki ürünler listelensin. Bence en önemli özelliklerinden bir tanesi Temu. Temu bildiğiniz üzere hiçbir yazılımın çalışmadığı bir şey. Temu marketinden ürün listelemesi yapıyorsanız burada en önemli şeylerden bir tanesi bence ve bence bulunan unique ürünler. Buraya geldiğim zaman arkadaşlar en iyi satan ürünlere geliyorum ve burada diyorum ki mesela bu ürün 91.000 tane satmış. Ben bu ürünü sıfırdan büyük ihtimal oluşturacağım. Nasıl mı? Buraya geliyorum. Şu ürünün başlığını alıyorum. Kopyalıyorum. Hemen şu an yazılım yine aktif oldu. Ürünün adını kopyalıyorum ve buraya geldiğimde eBay'de bu ürünü satmak istiyorsam bu ürünü hemen yapıştırıp araştırıyorum. Şimdi aynı ürünü bulmak önemli arkadaşlar ama benim gördüğüm kadarıyla herhalde aynı ürün şu. Buraya tıklıyorum. Buraya tıklıyorum. Şimdi burada önemli bir şey aktaracağım size arkadaşlar. Bu kısmı doğru bir şekilde indirdiğinize emin olun. Ama ilk önce aynı ürünü bulmamız lazım Temu'dan. Evet, ürün burada. Şu ay. Burada ne kadar satılıyor? 27 pound'a, burada 48 pound'a satılıyor. Şimdi ben bu ürünü eğer Temu'dan aynı şekilde listelemek istiyorsam Copy to eBay butonuna basıyorum. Beni yine bir sayfaya atacak şimdi. Ben bu sayfayla ilgilenmiyorum. Bunu kapatabilirsiniz direkt. O bilgisini çekti çünkü. Buraya geldikten sonra hemen şunları da kapatalım hatta. Boşuna yer kaplamasın. Buraya geliyoruz ve şurada Sell Now bölümü var arkadaşlar. Sell Now bölümüne tıklıyoruz. Sell Now butonuna çıktıktan sonra zaten Temu'da bu ürünün bilgisini çektik ya. Şuraya geliyoruz ve buradan Post Data diyerek direkt o bilgileri çekiyoruz. Neredeyse 10 poundluk bir kar var. Şimdi burada önemli bir bilgi aktarmak istiyorum. Dikkat ettiğiniz gibi ben eBay UK'de satıyorum. eBay.co.uk'de. Bazen yazılım beni com'a attı. Eğer ben farkına varmadan bu ürünü listelersem şu an ebay.com'da olduğumu göreceksiniz ve ürününüzü ebay.com'da listeleyeceksiniz. Lütfen bu ürünün ebay.co.uk'den olduğuna emin olun. Yani her listeleme yaparken mailinizin yani domain'e bakın arkadaşlar. Com mu UK mi? Zaten sistem sizi çoğunluğu zaman ebay.co.uk atacaktır. Ama olur da eğer bir hata yaşıyorsanız buradan arzu ettiğiniz takdirde emin olmak adına co.uk'den listelemenize devam edebilirsiniz. Büyük ihtimal sayfa bozuk yere atacak. Aynı ürünü siz co.uk'den arayarak listelemenizi yapabilirsiniz. Peki gelelim çoğu arkadaşın takıldığı yere. Bu ürün eBay'de yoksa ben nasıl listelemesini yapacağım? Peki gelin ona da bakalım. Yine ben buradaki hatta şurada bütün sekmeleri hızlı bir şekilde kapatalım. Ve ürün listelemesini en kolay şekilde nasıl sıfırdan yapabilirsiniz onu da gösterelim sevgili arkadaşlar. Şimdi buraya geliyoruz ve hemen şuradan Turkolister yazılımına geliyoruz. Şimdi bilgisayarın içindeyiz. Sıfırdan bir ürün listelemesi yapacağız. Diyelim ki buradaki senaryoda Etsy'den ürün listelemesi yapacağız. Ben Etsy'de güzel bir tane ürün bulalım hep beraber. Diyelim mesela şu ürünü satacağım. Etsy'de bu ürünü sanki bende varmış gibi eBay'de satacağım ki bu gerçekten çok iyi bir şey bu arada arkadaşlar. Şimdi ben bu ürünü eğer eBay'de satmak istiyorsam bu ürün el yapımı bir ürün olduğu için eBay'de yoktur. Şimdi copy to Facebook derseniz direkt atar da copy to eBay dediğiniz zaman size eBay'de böyle bir ürün çıkartmaz. Bu sayfayı ben kapatıyorum ve direkt ebay.co.uk'ye geliyorum bu sayfa üzerinden ve bu ürünü araştırıyorum başlığını. Ama ne yazık ki böyle bir ürün yok. Çünkü bu ürün niye yok? Bu ürün el yapımı bir ürün ve olmaması çok normal. O yüzden sell butonuna basacağım. Sağ üst köşede yeniden bir listeleme oluşturacağım. Create Listing bölümüne geleceğim. Create Listing bölümüne geldikten sonra Single Listing bölümüne tıklayacağım arkadaşlar. Burada ürünün adını yazacağım. Tekrar bu ürünü araştıracağım. Bu ürün yeni olarak listelemesini sağlayacağım. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Aşağı doğru ineceğim ve bu ürün stokta ya da benzeri olmadığı için karşıma çıkmayacak. Ben bu ürünü sıfırdan yeniden post data diyerek sanki hiç kimsede listeleme olmadığı için bakın profesyonel olarak bütün fotoğrafları hesabımız kapanmadan yapacağız ve yapay zeka ile de direkt bunun açıklamasını da yazdırmasını sağlayacağız. Fiyatını siz belirleyeceksiniz. Yine buradaki senaryoda varyasyonlarına her zaman bakın. Varyasyonuna her zaman bakın arkadaşlar. Fiyatlar örnek veriyorum 10 pound arası olduğu için ben bu ürünün fiyatını 25 pound olarak koyuyorum. Ve listing bölümüne dediğim zaman ürünümüz listeleniyor.
Burada en önemli olan şey arkadaşlar ürünlerinizi takip etmek. Satış gelecektir. Geldiği zaman ürünlerin nasıl listelemesini yapacaksınız peki? Ya da ürün nereden bulacaksınız? Tekrar araştıracak mısınız? O kısmı da göstermek istiyorum. Şimdi buraya geliyoruz Turkolister'a ve buradan arkadaşlar dashboard bölümüne geliyorsunuz. Burada product bölümüne tıklıyorsunuz sol köşede ve ürünlerinizin listeleme yaptığınız ürünleri buradan görebiliyorsunuz. Kaldırmak isterseniz buradan buraya tıklayarak silebiliyorsunuz. Ama diyelim ki şu ürünü bulmak istiyorsunuz. Buradan isterseniz datanızı indirebilirsiniz. Buradan sayfa sayısını ayarlayarak ya da ürünlerinizi diyelim buradan sadece tıklayarak o ürüne direkt gidebilir ve o ürünü bulabilirsiniz arkadaşlar. Zaten listelenen ürünlere baktığınız zaman inanılmaz derecede güzel satan ürünler. Ve son olarak buradan adını da yazarak direkt araştırabiliyorsunuz. Son olarak arkadaşlar dashboard bölümünde de ürünlerinizin satışını ve diğer şeylerini detaylı olarak görebiliyorsunuz. Ama hesaba giriş yapabilmek için buradan hesap bilgilerinize giriş yapmanız gerekiyor. Evet, dediğim gibi arkadaşlar Turkolister sayesinde artık sınırsız şekilde diğer yazılımlara on binlerce pound aylık para vermek yerine sınırsız şekilde listeleme yapabiliyorsunuz. Bunu sınırlı sayıda tutacağım. Ben de artık belirli bir limit koyacağım. Çünkü diğer yazılımlarda 300 listelemeye 50 pound alınırken 500 listelemeye 100 pound para alınıyor. Ve burada sınırsız olarak hem de hesaplarınızı herhangi bir şekilde link olmadan, yani bağlanmadan non-API şeklinde listeleme yapabiliyorsunuz. Ve en önemlisi, ürünler algoritmada satıldığı için o satış yapan ürün üzerinden listelediğinizde hiç zahmetsizce direkt algoritmada eBay kazinesinde öne çıkıyorsunuz. Deneyin, sonuçları farkını sizler de detaylı şekilde göreceksiniz. Aklınıza takılan her soru için de aşağıda yorumlarda benimle paylaştığınıza emin olun. Ta ki o zamana kadar aklınıza takılan soruları lütfen aşağıda benimle paylaşın. Yazılımla ilgili güncellemeler sürekli oluyor. Yazılım güncellemesi olduğunda da eklenti tarafından direkt sizler de kullanabiliyorsunuz. Bizler bunu arka tarafta sizler için yapıyoruz. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.